Vallahi şefim ben baktım elenemiyorum dedim hani kendimi biraz daha yarışmaya vereyim. Dün sadece su kaynattığım için takım kaptanı seçildim. Ya ben hayatımda bu kadar benden beklentinin düşük olduğu bir yerde bulunmadım. Benim artık ağrıma gidiyor. Ya herkes bir kendine gelsin. Ya ben sadece kettle'ın nereden açıldığını bildiğim için neredeyse yarışmayı kazanacağım. Bu olmaz böyle. Takımımı kurarken hiç öyle seçici davranmadım. Şekerle tuzu ayırt edebilen herkesi takıma aldım. Tadarak tadarak uzaktan nasıl bakarak bilsin, ikisi de beyaz. Furkan var pastacımız, güveniyoruz. Ne bakıyorsun oğlum? Bu çocuk sürekli dik bakıyor. Delirtecek beni ya. Sosçumuz, salatacımız, iyi, ana yemekçimiz, mezecimiz, bulaşıkçımız Ayyüce. İyi durul onları. Şefim evet menümüze güveniyoruz. Dana rozbif yaptık. Altında bir istiridye yatağı çok güzel. Demi-glace soslu kuşkonmazlı. Yanında da kaparili karidesli şöyle güzel bir risottoyu asma yaprağına sarmak sureti. Ne anlatıyorsun şefim ya? Menü orada işte ortada yani. Hazır tarhana çorbası, salçalı makarna, tatlı olarak elma. Menümüzün adı Her Türk Asker Doğar. Onu da Ayyüce buldu. O yüzden bulaşığı yıkıyor zaten. Var eksiklerimiz var evet. Ben salçalı makarnaya makarna koymayı unuttum süreden dolayı. 6 saat verdiniz ama ben iyi kullanamadım işte. Sefa yaptı çorbayı da. Çatal bıçak istiyorsunuz. Sefa gel anlat abiciğim. Gel buraya.